Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda Alman ağacında yer alan bir premium uçak var. Malum indirimler geliyor. O indirimlerde altın kartallarınızı nasıl değerlendirirsiniz? Ya da bir şeyler almak istiyorsanız faydalı ne alabilirsiniz? Amaçlı videolardan birisi bu. Ju iki yüz seksen sekiz C uçağı alınabilecek bir uçak mı? Alındığında ne yapmak lazım? Bunları konuşacağız. Bir de size bir önemli ipucu göstereceğim. Bu, e, şu anda göstermekte olduğum uçaktan farklı bir, ona bağlı olmayan bir özellik. <coughs> Şimdi bu uçağı hemen baştan söyleyeyim. Bu uçak bir para makinesi. Ee, bir de B R altıda olmasına rağmen Alman ağacında D U üç yüz otuz beş belasına maruz kalmayacak uçaklardan biri. Çünkü o da Alman uçağı olduğu için karşınıza çıkmayacak. Ve de daha önemlisi bu uçağı aynı zamanda sim modunda da harika bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Orada da para makinesi. Üstelik orada para makinesi bonusu acayip de güzel artıyor. Onu da belirteyim. Yani bu uçağı alın. Şimdi aldınız ama nasıl alın? Şimdi Alman ağacında bakın bu uçağın bulunduğu mürettebat yetmiş beş. Yani bundan daha fazla gelişemez. Ama san, yanlış bilmiyorsam <coughs> bu uçak en fazla otuza gel, geldiğinde olur herhalde. Ama otuzu bile bulacağını sanmıyorum. İşte yirmi beşlerdeyken falan I C E yapılmasına izin, şey I C E diyorum, uzman yapılmasına izin verecektir. Ee, eğer mürettebatınız iyi gelişmemişse en azından, e, o seviyede bunu derhal uzman yapın. Uzman yaptığınızda ne olacak? Ee, en azından bir artı üç eklenecek. Yani makul bir seviye, zaten otuz olduğunda da bir şeyleriniz vardır. Makul bir seviyeye gelecek uçak. Sonrasında hem mürettebat geliştirmenizde de işe yarar bu uçak. Ee, bu uçağı işte I C E yapmanıza izin verdiği anda altın kartalı hiç gözünüz görmesin, gidin verin ve I C E yapın. Şimdi bakın yetmiş beş mürettebat, yani bunu zaten mürettebat daha fazla geliştiremezsiniz burada. Ve ben bu uçağı I C E yaptım. Görüyorsunuz işte en gelişmiş de beştir. Uzman olunca sekize çıkıyor. I C E olunca da on oluyor.
Şimdi bakın mesela ateş keskinliği. Silah iki buçuk katı kadar azaltıyor bir silahın saçılmasını. Yani bu ne anlama geliyor? Siz sanki lazer ateşliyormuşsunuz oluyor. Nereye tutuyorsanız sizin mermileriniz aşağı yukarı oraya gidiyor demek bu. Bu çok önemli bir e, avantaj. İsabet oranı keza yüzde iki yüz yetmiş beş artıyor. Bu da yine onun lazermiş gibi çalışmasına neden oluyor. Dolayısıyla bir bombardıman uçağında özellikle I C E olmak çok önemli bir şey. İşte pilot vesaire bunlar da yine ya bunun göremeyeceği, fark edemeyeceği uçak yok yani. E, oyunun en görülebilir yerinde, görülemez yerindeki adam bile görürsünüz. E, yani <clears throat> bu hale gel, gelen bir e, Ju iki yüz seksen sekiziniz varsa, ama işte bu hale geldikten sonra özellikle bu uçak e, bambaşka bir hale bürünüyor. Ama değilse bile dediğim gibi yine alın, e, olabildiğinde uzman yapın, gümüşlere kıyıp e, geliştirin. Şimdi size bir e, ipucundan bahsedeceğim. Bunun bununla uçakla alakası yok bu arada. Bu genel bir ipucu ve çok işinize yarayacak. O da şöyle, bakın araştırmaya giriyorsunuz. Bizim e, Ju iki yüz seksen sekizimiz neredeymiş? B R S altı kademesi dörtmüş. Yani rütbesi dörtmüş. Bu uçakla en fazla rütbe beşi kayıpsız, yani deneyim puanlarınızı kayıpsız geliştirebilirsiniz ki benim zaten rütbe beşimin gelişmeyen yeri yok. Evet, her tarafı gelişmiş. Yani geliş, uçak geliştirme açısından benim artık bir işime yaramıyor gibi görünüyor. Şimdi soru şu. Böyle düşük kademede bir iki bir uçakla <coughs> bu isterse kademe bir olsun, hiç fark etmez. Ama tabii orta kademelerde bu söyleyeceğim ipucu çok daha fazla işe yarıyor. Bu, bunun işe yaraması için bir kere şu lazım. Ee, uçakları böyle ağaçlarda geliştirirken her şeyi aç-, açmanız gerekmiyor. Bakın mesela burada, e, B F yüz dokuzun bende bin beş yüz ellilik bir deneyim puanı, e, geliştirmiş ama hala bitmemiş. Yani daha doğrusu açılmasına bin beş yüz elli puan var. E, böyle uçaklar bırakın. Her yerde bırakın. Yani özellikle kad-, kademe, pardon, rütbe birde bırakabildiğiniz kadar bırakın. Dediğim gibi hepsini böyle geliştirmenize gerek olmadan atlaya sıçraya gidebiliyorsunuz çünkü araştırırken. Ama işte kademe ikiden de bırakın. Yani en çok ne kadar kademe düşükse bu ipucu o kadar işinize yarayacak. Şimdi şöyle, bizim Ju iki yüz seksen sekiz premium olduğu için bir üstü ve ge-, altında kalan bütün uçaklara deneyim puanının tamamını verebiliyor. Yani mesela buradaki, e, kademe üçteki bir F V yüz doksan D dokuz şu uçağı geliştirmede tam randıman olamayacak olmasına rağmen premium uçaklar alacaklar. Dolayısıyla bizim, e, Ju iki yüz seksen sekizimizi alacak. Şimdi maça çıkacağız. Maçı yapacağız. Geliştirme de bu bakın var. Şu anda V F yüz dokuzu geliştiriyor görünüyoruz. Diyelim on bin deneyim puanı kazandım. Şimdi ben bu on bin deneyim puanını burada bu MiG yirmi bir için kullansam, e, daha bunu araştırıyor konumunda olsam on bin değil işte iki binli, iki bin, iki bin beş yüzünü falan ancak kullanabilir. Ama, ama bunu araştırınca bin beş yüz elli puan on bin gidecek. Geriye sekiz bin beş yüz kalacak. Sana soracak sonraki uçak neyi geliştireyim diye. O zaman biz de diyeceğiz ki git bunu geliştir. Gelip o sekiz bin beş yüz puanın tamamını buna kullanacak. Böylece siz düşük bir, e, rütbedeki uçağın araştırma puanını <coughs> kayıpsız bir şekilde üst rütbedeki bu uçakta kullanabilmiş oluyorsunuz. Yani ipucu bu. Ama güzel bir ipucu. Bunu değerlendirin. Şimdi biz bir maça çıkalım bakalım. Orada neler yapacağız onu görelim. Merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz ağzım oynamıyor ama ben konuşuyorum. Çünkü size bahsettiğim ipucunu, e, iyi gö-, layıkıyla gösterebilmek için, e, belirli bir deneyim puanı kazanmam lazım. Dolayısıyla, e, maçı oynayıp o puanı kazandığıma emin olduktan sonra döndüm, şimdi seslendirmesini yapıyorum. Yani o görüntüdeki maçı oynayan ben canlı canlı görüntüye sahibim. Şu anda benim gerçek görüntümü değil, o maçtaki görüntümü görüyorsunuz. Ama sesim canlı değil. <laughs> Neyse, e, şimdi bu maçta göreceğiniz gibi, ben tabii maçın sonunu da biliyorum şu anda. E, Ju iki yüz seksen sekiz harika bir uçak ama şöyle bir sorunu var. Şimdi göreceksiniz bu sorunu da canlı canlı. Maalesef <clears throat> da bunun adına Ju iki yüz seksen sekiz spam diye bile söylüyorlar. E, ne yaptığını bilmeyen bir sürü açgözlü insan sizinle birlikte maça çıkıyor. Yani sizin haritada yer işaretlemişsiniz, işaretlememişsiniz. Hiçbir önemi yok. Bakın şimdi ben buraya bombalıyorum hesapta. Ama neler neler olacak şimdi seyredin. Arkamdaki, e, şeyden, arkamdaki diyorum, radardan arkamdakileri görebilirsiniz. Son derece uçağa abandım, motorlar ısındı vesaire. Onu da attım. Şimdi ben hesapta bombaları attım. Çok güzel deneyim poza-, puanlarını da kazanmam lazım. Tabii o üsleri uçurabilirsem.
Lakin neler olacak şimdi seyredin. Bombaları attığım için üste geri dönüyorum. Bakın hop, benim bomba şimdi vurdu. Yani boş yere vurdu. Aç gözlü adam benden önce başardı şey yapmayı, e, vurdurmayı. Bu arada aç gözlü diyorum çünkü ben o adamlara uyarı atıyorum. Burasına ben gidiyorum, siz gitmeyin. Adam görüyor benim gittiğimi. Hala oraya gidiyor. Oraya atacak. Dolayısıyla e, ben şu anda gördüğünüz gibi havasını almış. Hiçbir bir şey e, puan alamamış bir vaziyette üste geri dönüyorum. Şimdi gidip iniş yapacağız. Üstü orada. <coughs> dört bin metreden indiğimiz için tabii yavaşlaması bayağı sıkıntı olan bir yaklaşım yapıyoruz. Altta da korumasız hava sahası var. Böyle soğukkanlı durduğuma bakmayın ama tepem aslında çok atık şu anda. Çünkü yani en azından ben dolanır bir şeyler yapardım. Ee, o bombaları öyle boşa harcamazdım yani. Ama yapacak bir şey yok işte. Yani dediğim gibi karşılaşacağınız en büyük güçlük açgözlü takım arkadaşları olacak. Bakın frenleri de açtım durmak için. Dönüyorum da. İşte anca zar zor ayarlayacağız hızımızı. Neyse şimdi hızım makul bir seviye düştü sayılır. Daha teker açtırmaz ama en azından oraya varana kadar frenler açık çünkü görüyorsunuz. Ve ha, bu arada bu uçağın güzelliklerinden bir de e, her bu B R'lerde her uçakta bombardıman uçağında böyle fren bulamazsınız. Bunda var. Mesela Alman haricinde premium olmayan M iki yüz altmış dört olacak değil mi? Evet, iki yüz altmış dört var. O da çok şahane bir bombardıman uçağı bu arada. Ama onda fren yok mesela. Onu indirmek inanılmaz derecede zor. Çünkü çok hızlanabilen bir uçak. Çok da güzel dalabiliyor. O yüzden onu yavaşlatmakta insan canı çıkıyor. Neyse, başarılı bir şekilde teker koyduk. Şimdi yeni ikinci bomba yükümüzü alacağız. Frenlerin de yardımıyla önce durmam gerekiyor tabii. Evet. Görüyorsunuz sıfır puanı inişi tamam. Öteki aç gözlerin puanı <coughs> gayet güzel almışlar tabii puanını. Şimdi karşı takım görüyorsunuz bizden bir tık daha iyi durumda. Ve yeni bomba yüklerimle ben havalanıyorum.
Ve artık bir tane uzakta hedef kalmış. Bu hedefle benim aramda da birçok düşman uçağı var. Bakalım ne olacak. He, bak o aç gözlerden biri pistin ortasına teker kırmış bekliyor. Umarım kalkamaz. Evet, havalanmayı başardık. Şimdi bizim hele bu kadar kalabalık bir düşman, e, ordusu varken <laughs> diyeyim, en büyük avantajımız yükseklik olacak. O yüzden benim irtifa kazanmam lazım. Şimdi onun için de bakın bizim takımımız da azalıyor bu arada, görüyorsunuz. Benim dönerek hemen de su yağ ısındı. O yüzden böyle şeyi de kapatmak zorunda kalıyorum. Web'i de kapatmak zorunda kalıyorum. Şimdi önce geri dönüp yükselmeye çalışacağım. Ve onunla uğraşıyoruz. Neyse ki en azından web açık değilken bile yükselebiliyoruz. Oho, arkaya bak. Neyse ki ikiye bölündüler. Üç tanesi bir tane şeyi kovalıyor. Zaten bakın bütün bomberlar, üç tane bomber, ben dört tane bomber var. Dört bombardıman uçağı. Geride de bir tane, iki tane avcı var. Biri Spitfire. Ama tabii o T A yüz elli iki özellikle şey, irtifası yüksekse çok tehlikeli bir uçak, onu da belirteyim. Ben onu bir türlü kullanmayı başaramadım. Ama, ama tehlikeli bir uçak, o kadar söyleyeyim. Evet, dönüşümüzün ilk kısmı bitti. Geri kısmı bitti. Şimdi piste dikey uçuyoruz. Ama neredeyse üç bin beş yüz metrelik bir irtifa kazandım. Pist yaklaşık bin beş yüz metre yükseklikte. Biz de üç bin metreye çıktık. Yani oyunun başında dört bin beş yüzde başladığımızı düşünürsek daha tam yeterli bir yükseklik değil ama yine de bu arada şeyin birini akladılar. Aç gözlü <laughs> bombardıman uçaklardan birini akladılar.
Tabii bu şu anda çok da iyi değil benim açımdan. Çünkü çok kalabalıklar. Benimle uğraşacaklar. Yeni hedefler belirdi bu arada. Ben koştura koştura gitmeye kalkmadığım için iyi oldu bu aslında. Bir tane daha bombardıman uçağına e, çember almışlar. T A yüz elli iki koştura koştura oraya gidiyor. Öteki arkadaş da pistin başında bekliyor. Herhalde cesaret edemedi tekrar havalanmaya. Zaten artık havalansa da onu şey e, alçaktan uçmaya kalksa bir an evvel yetişeyim benden önce atayım diye onu orada aklarlar. Şu arkadaştan bir koruma isteyelim. İsteyeceğim bulana kadar canım çıkıyor görüyorsunuz. Heh, nihayet. Ama şey yani dört bin beş yüz'e göre düşünürsek yaklaşık dokuz yüz metre falan şeyiz. Altındayız şu anda. Yeni beliren ve demin benim boşa atmama neden olan oldukları hedeflerden birisine yaklaşıyorum. Bakın bu arada çok e, epeydir oynamadığım için aslında bir hata yaptım. Benim bomba yüküm gördüğünüz gibi e, bin sekiz yüz kilogramlık olması lazım. İki tane bomba. Yani, e, ama o üstler bin sekiz yüzde tam yok edilemiyorlar. Üstü de tam yok edemezseniz alacağınız deneyim puanı ettiğinize, tam ettiğinize göre çok daha düşük olur. Belki benim doğru yük almam gereken iki tane bin sekiz yüz, iki tane de küçük beş yüz mü? Öyle bir kilosu olan bomba olacaktı. Bir ondan bir ondan atacaktım. O zaman tam yok edecekti ama dediğim gibi arayı açınca insan tabi hatırlayamıyor. Yani şu anda hatırladım ama biraz geç olacak. Evet, bomba kapaklarımızı da açtık. Bakalım bu sefer kazasız belasız vurabilecek miyiz hedefe? Şimdi unladım. Hop ateş. Birinciyi gönderdik. Bir de bu iki yüz çok güzel. Arka arkaya birbirlerine çok yakınlar. Bu iyi bir şey yani. Şimdi ikinciye de gönderelim. Evet, o da kuzu kuzu bekliyor. Bam. Hasar verdik ve bin iki yüz puan kazanabildik. Yok edebilseydik harika olacaktı.
Hop. İkinci yere de gönderdik ama sonuçta aynı şey onda da olacak. Tam yok edemedik yani. Bu arada dikkatinizi çekerim. Yüksekliğim dört bin iki yüz metreye ulaşmıştı. Yani neredeyse başlangıç yüksekliğine kadar yükselebilmişim. Şimdi can havliyle, e, üsse geri dönüp yeni bam, bu da tamam. Yeni mühimmat almamız lazım. Ve işte üstleri tam yok edemediğim için yedi yüz puan oldu toplamda aldı. Derseniz gazı da kapattım. Size işte hem bu bahsettiğim ipucunu göstermiş oluyorum hem de U iki yüz seksen sekizde oynama stilimi göstermiş oluyorum. Bir taşla iki kuş vuruyoruz. Evet, havaalanının bir metre yükseltisindeyim şu anda. Korumasız alanı geçiyorum. Korumasız alana inmek çaresiz değilseniz yapılmaması gereken bir şey. Bunu eski videolarımda çok gördünüz. İndik ama boşa gitti. Vurdular bize. <laughs> Havaalanı kendini koruyamadığı için. O yüzden, e, çaresiz kalmadıkça ana havaalanından başka yere gitmemeye çalışıyorum. Evet, pist önümde. Frenler açık. Biz de güzelce yavaşladık. De tam hızlanamadım ama önemli de değil yani. Yani arkadaşı tebrik etmek lazım değil mi? Adam gitti birilerini vurdu. Ne kadar az rakip o kadar iyi. Evet, tekerleri açtık. Artık iniyoruz. Bu ikinci inişim olacak kısmetse. İşte adamlar ticket'tan kazanmaya da çalışıyorlar bir anda harıl harıl. Bir şeyler vurup duruyorlar.
Evet, piste teker koyduk. Şimdi iş kaldı yavaşlamaya ve durmaya. Bakın takımda kimse kalmadı. Ha, e, aa, çok ilginç. <laughs> O bombardımanlardan bir tanesi ölmemiş ama oyuna girmeyerek çıkmış. Bir ben varım yani. Bakın Ice olduğum için sekiz saniyede tamirat ve mühimmat takviyesi yapılıyor. Bu çok ciddi bir rakam bu arada. Onu da göstermiş olayım. Evet, şimdi tekrar şansımızı deneyeceğiz. Bu arada bu maçta yenilmek için sadece ticketların bitmesi ya da uçakların bitmesi değil, bir üçüncü şekilde A noktasının işgal edilmesi var. Eğer <clears throat> A noktası onların kara birlikleri tarafından işgal edilirse oyun yine kay-, kaybetmiş bir şekilde bizim açımızdan sonuçlanıyor. Şimdi yine aynı yöntemini uygulayacağız. Dönerek yükselmek. Yani hiç olmazsa üç metre tırmanmam lazım. Yoksa hiç şansım olmaz. Yani hiç şansım olmaz diyorum. Yani senin elin armut mu topluyor diye düşünebilirsiniz de. Yani o kadar adamın üstüme çullanacağını düşünürseniz elim armut, bazıları için toplu, armut toplamış olacak. O yüzden en eh, iyi şeyi yapıp yükselmemiz lazım. Yalnız arkadaşlar hiç durmadan, e, bizim zırhlı araçları yok ediyorlar. Yani çok büyük bir ihtimalle biz A noktasını kaybederek kaybedeceğiz maçı. Benim yaptığım işte öyle tamam çok güzel kitabına uygun ama zaman alıyor. Bakın şimdi ters yönde uçuyorum. Heh, işte başladı felaket. A noktasını ele geçirmeye başladılar. Bizde doğru dürüst yer kuvveti kalmadığı için onlara karşı koyamıyor. Onlara bombalayacak adam da yok. Yani bir ben varım. Ben de görüyorsunuz yükselmeye zaman harcıyorum. Yani maçı kaybettik. Neyse şimdi biraz sonra skor tablosunu da göreceksiniz. Ve uçağın, e, alırken nasıl o şeyin onu da sanıyorum gösteriyorum. Yani durum böyle.
Sonuç olarak bu uçak mutlaka bir hangarda olması gereken çok değerli bir uçak. Size çok büyük katkıları olacak, çok büyük kazançlar getirecek bir uçak. Ha, tamam, böyle açgözlü rakiplerle karşılaşıyorsunuz ama sabırlı olursanız benim burada olduğum gibi hem puanınızı alırsınız hem de ölmeden dönersiniz. Ha, sizi yetmiş beşe gelip de benim dediğim gibi ice yaparsanız da öyle öldürecek her baba yiğit yok yani. Çünkü arkanızda yirmilik top var ve lazer gibi ateşliyorsunuz. Onu da unutmayın. Yani e, bu şu an tam bir uçan kaya aslında. Ki ben bu uçakta yaptığım maçlarda çok adamı pert ettim o arka silah sayesinde. Bu maçta böyle bir gösterme imkanım olmadı ama çünkü düşman gelip de saldıramadı. Şimdi ben saf saf dönüyorum ama A noktasına, A noktası bittiği anda maç bitecek. Evet, durum böyle. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın deyip sizi skor tablosuyla baş başa bırakıyorum. Evet, sekiz bin puan var. Bakın iki yüz yirmi dörtten şimdi sekiz bin puan düşecek. Göstermeye çalıştığım şey buydu işte. Gördüğünüz gibi sekiz bin puan düştü. Evet, hoşça kalın.